Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trendyol'da sipariş ettiğim kulaklığım geldi. Ee, pakette sizinle açmak istedim. Ben de açsam dedim. Hadi açalım. Biraz zor açılıyor. Orada annem şey, annem süpürge açtığı için süpürge sesi gelebilir. O yüzden özür diliyorum. Açtım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Cumartesi sipariş ettim. Salı günü geldi. Son alayım hemen. Hatta ben siyahını sipariş ettim. Ee, ben beyazını alacaktım da vazgeçtim. Kutusunun içinde. Açtım. Şimdi ana bunu patlamışlar, pardon. Arkadaşlar beş dakika kısa getirip geliyorum. Bir dakika bekleyin. Neyse. Bunu nasıl açsam? Yapışsın ya. Arkadaşlar bunlar sevdiğim şey böyle pamukla patlatmayı seviyorum. Ama yırtmak zorundayım. Bant yapışmış. Bantı da yapıştırıyorsunuz. Arkadaşlar biraz şurası zorlanmış olabilir ama açamadım onu. Oh be. Hayır gitsin ya. Sen de bunları uğraşsın. Arkadaşlar beş dakika yırttık karşı güçlerinde. İstediğim şey geldi.
Arkadaşlar ipsiz kulaklık. Bakın. Hayalimdeki şey. Arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar bana bir şey oluyor. Hayalimde. Arkadaşlar açtım şimdi. Şuradan açayım. Hmm. Arkadaşlar açtım, aradığımlık oldu. Açamadığım için biraz zorlandım. Hepsini yerine koyup size göstereceğim. Şarjı da burada. İpsiz kulaklık. Şimdi alıyorum hepsini. Oley. Nasıl yakıştı arkadaşlar? Çok güzel. Çok istemiştim. Aslında ben beyazını alacaktım da almak istemedim.
Oley. Neyse arkadaşlar. Ben bunu toparladım. Bir videomuzun sonuna geldik. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Çok güzel. Ana kırmızı yanıyor. Yanıyor. İşte şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Neyse kapattım. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.